Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Herkese günaydın diyelim. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Detaylara geçmeden önce yine hatırlatmamızı yapalım. Yer yer bu hatırlatmayı yapıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Trabzonspor'da hem transfer çalışmaları hem de içeriden çıkış, yani fesih ya da bir şekilde ayrılık çalışmalarının devam ettiğini söyleyelim. Şunun altını çizmekte fayda var. Trabzonspor'da birileri gitmeden birilerinin gelme olasılığı arkadaşlar neredeyse hiç yok. Neden derseniz başkanın son yaptığı açıklamada iki transfer hazır ama bir takım sebeplerden dolayı, işte o sebepler oyuncuyu getirdiğiniz anda kontenjanı zaten dolu, göndermeyi planladığınız oyuncunun eli güçlenecek. Ayrılmak için belki bir miktar parasını bırakıp Trabzonspor'dan ayrılma düşüncesi varsa eğer kafasında, siz nasıl olsa oyuncuyu aldınız, son kuruşuna kadar bana ödememi yapın diyeceği için bu da ciddi bir külfet getireceği için başkanın açıklamalarından zaten çıkan ortaya sonuç bu. Yani biz öncelikli olarak çıkışlar bekliyoruz. Mendy menajerinden teklifler, menajeri teklif getireceğini söyledi ama henüz kulübü tatmin eden bir teklif gelmemiş ki Mendy hala Trabzonspor Kulübü'nde. Muhammed Şam'la ilgili dün gece belki biraz geç saatlere bir video çektik. Onun detayını birazdan sizlere aktaracağız. Acaba Fatih Tekke Muhammed Şam konusunda biraz fikri mi değişti? Ee, onu da sizlere aktarmış olacağız. Bunun dışında Tekliç, Lundstram ve e, diğer bir isim Barisic ile ilgili olarak da fesih çalışmalarının devam ettiğini sizlere söyleyelim. Kısa gün içerisinde, belki bugün belki yarın, çünkü artık çok işin uzamaması lazım. Yaklaşık yirmi dokuz gün, bir otuz gün diyelim biz, bir aylık bir süre kaldı arkadaşlar. Artık lig başlıyor ama bizde çok ciddi anlamda belirsizlikler var. Ha, bir şekilde Trabzonspor zaten bunları çözecek. Bu şekilde lige girmeyeceğiz elbette ki. Ama tabii iş uzayınca tedirgin oluyoruz. Strese geliyoruz. Ya ne oluyor? İşte e, teklifte bulunduğumuz oyuncuların çoğu bizi tercih etmediği noktada da e, biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Haliyle birinci, ikinci sıradaki oyuncuları alamadığımız için bazen üçüncü sıradaki oyunculara gitmek gibi bir e, durumla karşı karşıya kaldığımızın da altını çizelim. Tabii burada Avrupa kupalarında olan bir Trabzonspor olmuş olsaydı bu yıl belki transferlerde bu kadar sıkıntı çekmeyecektik arkadaşlar. Bunun da altını çizmekte en azından fayda var. Gelelim Muhammed Şam konusuna. Dün akşam dediğim gibi geç saatlerde bir video çektik. İzlemeyenler vardır. Muhammed Şam'la ilgili arkadaşlar e, aldığım bilgi benim şu. Fatih Tekke oyuncunun çalışmasından çok memnun. Aslında yedi buçuk milyon euroluk Suudi Arabistan takımından bir teklif geldi. İki taraf rakam için hemen hemen anlaştılar. E, Suudi Arabistan Yatırım Fonu'nun onay vermesi bekleniyordu. Onay verildi diyenler de var arkadaşlar, onu söyleyeyim sizlere. Ama hala Muhammed Şam'la ilgili olarak bir kıpırdama yok. Ve haliyle de akıllara şu soru geliyor. Şimdi bir kere tabii ki oyuncunun yerine bir alternatif isim bulunmadan ya da alınmadan oyuncuyu göndermek çok doğru değil. Belki on numara bulamayacaksınız. Bu sefer <laughs> gönderdiğiniz oyuncuyu geri alamayacağınıza göre biraz Trabzonspor onun için ayak sürtüyor olabilir Muhammed Şam konusunda. Ama Fatih Tekke'nin antrenmanlarda oyuncuyu çok beğenmesi acaba diyoruz. on numara çok yüksek bonservis bedelleri isteniyor Trabzonspor'dan. İşte Bondarenko olsun, diğer oyuncular e, noktasında olsun. Acaba diyorum Fatih Tekke şunu mu düşünmeye başladı? Biz Muhammed Şam'la devam etsek. Yeterli düzeyde ben geldim. on bir maç görevde kaldım ama acaba benim yapacağım bir kampla birlikte daha iyi bir performans Muhammed Şam e, sergileyebilir mi? Tahmin ediyorum Fatih Tekke'nin kafasında bu vardır ama birkaç gün sonra da bu transfer, yani Suudi Arabistan'a transferi de gerçekleşirse arkadaşlar biraz ekonomik sıkıntıların daha önde, daha ağır bastığını sizlere söyleyebiliriz. Çünkü bakın Uğurcan Çakır, yani hala e, e, özellikle Shakhtar Donetsk'in ilgisi var. Bondarenko takası gündeme geldi. Bir miktar para istedik ama oyuncu oraya çok sıcak değil. E, haliyle Uğurcan'dan bir gelir elde edemedik. Mendy yine beklediğimiz e, gelir getirecek, bonservisinden para kazanılacak bir oyuncu. Menajerin ifadesiyle problem yok, ben teklif getireceğim demesine karşın o beklenen teklifler henüz gelmiş değil. Bir Batagov kaldı şu anda. Hani böyle Muhammed Şam dışında satıp paraya çevrilebilecek, yüksek bir bonservis bedeli alınacak bir oyuncu. on beş milyon euroyu geri teptik. Daha fazla, yani yirmi milyon euroluk bir beklenti var. O rakamlara bakalım. Hem Nottingham Forest hem Lazio takımları çıkacak mı? Bunları da kısa zaman içerisinde arkadaşlar hep birlikte göreceğiz. Yani biraz evet sıkıntılıyız, biraz sancılıyız ama bir şekilde bu kalan bir aylık süre içerisinde Trabzonspor'un sezona sorunsuz başlayabilmesi adına ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, sezon başlayana kadar transfer bitmeli. Neden derseniz çünkü normal süre biliyorsunuz on iki Eylül, bu şu anlama geliyor. Yaklaşık bir ay, dört hafta geride kalmış olacak. Yani Fenerbahçe maçının arifesinde transfer dönemi kapanmış olacak. Nasıl? dört haftayı biz oynamış olacağız. Son dakika gelen transferler hep biraz problemlidir. Neden problemdir? Ee, gelecek olan oyuncu hazırlık kampı geçirmiş mi? Ee, yeterli düzeyde fizik kondisyon almış mı? Çünkü geldiğiniz anda ona ayrı bir program bir uygulasanız arkadaşlar, gelen oyuncunun hazır hale gelmesi de bir en az bir ay.
İşte o yüzden diyoruz e, lige kadar Trabzonspor inşallah sorunlarından arınmış, gidecekler kimse gitmiş, gelecekler kimse gelmiş bir vaziyette lige inşallah iyi bir başlangıç yaparız e, diyelim arkadaşlar. Gelelim, bu arada bir Ukraynalı oyuncu daha yurt dışı basınında yazıldı. Trabzonspor'un gündeminde olduğu iddiası var. Onun da bilgilerini paylaşacağım. Yine Boga konusunda bir sıcak gelişme var. Onu da yine videomuzun içerisinde e, sizlere aktarmaya çalışacağımızı söyleyelim. Önce isterseniz arkadaşlar e, Boga ile devam edelim. Trabzonspor Kulübü'nde Fatih Tekke'nin ısrarla alınmasını istediği bir oyuncu. Fakat benim anlam veremediğim bir nokta var. Muhtemelen siz de anlam veremiyorsunuzdur. Tamam, oyuncu çok istiyor, güzel. Fakat başkanın söylemiyle birlikte Fatih Hoca'nın da en son yaptığı açıklamada, yani bu şartlarda almak zor dediği bir transfer için bu kadar süreç uzaması, bu kadar beklenti içine girmek. Hani diyorum belki şu var, biraz sabır dedi ya Fatih Hoca, biraz beklersek fiyat kırılır, başka alıcısı yok, bize kalır, oyuncu bize gelmek istiyor. Hani biraz Onuachu modeli burada izleniyor gibi bir görüntü var arkadaşlar Boga transferinde. Ve yeni aldığım bilgi, sıcak bir bilgi, onu paylaşayım sizlerle. Bir teklif daha yapacağız. Biliyorsunuz artık iş bonservisten çıktı çünkü on beş milyon euroyu Trabzonspor'u verme şansı yok. Trabzonspor'da en azından diyor ki bu yıl kiralık olarak oyuncuyu kadroma katayım, bir kiralama bedeli sana ödeyeyim. Artı diyor bir de satın alma, zorunlu satın alma opsiyonuyla beraber hani senin istediğin rakam olmasa da, Nice'in istediği rakam olmasa da arkadaşlar ona yakın bir rakama bu transferi bitirme arzusu içerisinde olduğunu söyleyelim. Ama bu son teklif yapıldıktan sonra biz hala oradan umut beklersek e, inşallah beklentilerimizin karşılığını bulabiliriz. Bir de arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim, çok teknik konulara girmedim ben burada. Abdullah Ercan'la yaptığımız programda da konuştuk biraz. Oyuncu bakın savunmadan, orta sahadan hücuma top taşımada çok etkili bir isim Boga. Ama hepimizin belki de ortak görüşü, izleyenlerin de ortak bir görüşü, biraz final pasları, biraz son vuruşları etkili değil. Hani şöyle biraz bencilliğe kaçan bir oyuncu, pas atması gereken yerde kaleye şut çekebilen ama dediğim gibi savunmadan üçüncü bölgeye topu taşımakta etkili, süratli, adam eksiltebilen, o kanadı hızlı bir şekilde kullanabilen bir isim Boga. Ama dediğim gibi o bencilliğinden vazgeçmediği sürece bizde de öyle çok ahım şahım bir gelirse şayet başarı gösterebileceği kanaatinde değilim arkadaşlar. Hani burada bilmiyorum Fatih Hoca konuşacaktır, şunları şunları yapma mutlaka ona diyecektir ama bir takım oyuncularda da alışkanlıklar vardır arkadaşlar. Futbol oynayanlar bilir. Hani belli bir noktada hep alışkanlıklarınızdan çok kolay bir şekilde çıkamazsınız. Belli bir süreç gerektirir bu. Bakalım önümüzdeki günlerde son bir teklif deniliyor ama bu sonlar bir türlü bitmedi. E, alternatifler mutlaka ve mutlaka arkadaşlar bir tarafta bekletilmeli. Neden bekletilmeli? Yaşayacağınız olumsuzluk her şeyi hesaba katıp her an her şeyin olabileceğini sıfırdan bir oyuncuyla görüşüp Takımıyla pazarlığa girildiği anda bu işin biraz e, sıkıntılı bir hal alacağını da, biraz zaman kaybı alacağını da hesaba katmak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim e, bir Ukraynalı daha dedik arkadaşlar. Trabzonspor'un gündeminde asıl mevki sağ kanat ama solda da oynayabilen, on numarada da oynayabilen bir isim. Hani biz Elyounoussi transferinde şunu gördük. Kanatlarda oynayabilen Elyounoussi'yi Fatih Hoca biliyorsunuz. Oyuncu gerçi bizi reddetti. Kopenhag takımı kendi takımıyla sözleşme uzattı ama Elyounoussi gelseydi Fatih Tekke onu kanatlarda değil on numarada oynatacaktı. Şimdi birazdan sizlere vereceğim isim de acaba diyorum. Çünkü sağda Zubkov var. Yine bir Ukraynalı. Ee, hani Zubkov varken orada e, yedek bir oyuncu alacak halimiz yok. Bize direkt katkı sunabilecek bir isim lazım. Acaba diyorum solda oynar mı? Çünkü solda da oynamış. Ama tipik bir sağ açık. E, solda da oynamış. Acaba Boga'nın bir alternatif olarak mı düşünülüyor? O yüzden mi gündeme geldi? Yoksa yine Fatih Hoca on numara mevkiinde on numara orijini bir oyuncu bulamadık ya da maliyetleri çok yüksek diye kanat oyunculardan bir on numara e, yapma düşüncesi mi var? Onu da zaman içerisinde göreceğiz. Hemen oyuncunun bilgilerini arkadaşlar sizlerle birlikte paylaşalım. Şimdi oku, biraz isim okuması sıkıntılı arkadaşlar. Viktor şöyle yazılıyor. T S Y yani Tsygankov ama başta bazen T okunmuyor. E, Sigankov diyorlar. Biz Sigankov diyelim arkadaşlar. Viktor e, Sigankov. Enteresan olan soy isminin ilk iki, ilk iki harfi T S. Trabzonspor e, milli takımda da altmış bir maç. Yani Trabzonspor'u biraz çağrıştırıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şimdi Viktor e, Tsigankov yirmi yedi yaşında. Girona takımının formasını giyiyor. Yani La Liga ekiplerinden Girona'ya iki bin yirmi üç sezonunda beş milyon euro bonservis bedeliyle gitmiş. Altyapı Dinamo Kiev. Dinamo Kiev'den başka takımının formasını giymemiş. Dinamo Kiev'le oynadıktan sonra A takıma çıkmış. A takımdan sonra da iki bin yirmi üç yılında La Liga'nın yolunu tutmuş. Girona takımının formasını giyiyor. Bu sezon yirmi yedi maçta iki gol beş asistlik bir performans sergiledi. Ee, sezon içerisinde dörder hafta, üçer haftalık iki farklı dönemde sakatlık yaşamış. Ee, bunun dışında arkadaşlar on sekiz milyon euro piyasa değeri olan bir isim. Hani beş milyon euroya bonservis görmüş bir oyuncu. Demek ki performansıyla biraz etkileyici bir görüntü sergilemiş ki Transfermarkt'taki değeri arkadaşlar on sekiz milyon euro. iki bin yirmi yedi yılına kadar kulübü Girona ile sözleşmesi var. Ee, Ukrayna milli takımında da altmış bir maçta e, on beş gol kaydetmiş bir isim. Hani Ukrayna milli takımında daha çok golcülüğü öne çıkmış bir isim ama dediğim gibi sağ açık, solda ve on numarada da oynayabilme özelliğine sahip. Zubkov varken orada, orada gündeme bir başka Ukraynalı oyuncu geliyorsa eğer, burada şunu düşünebiliriz. Muhtemelen solda da ya da on numarada Fatih Hoca'nın acaba kafasında böyle bir plan mı var? Yurt dışı basınında böyle bir iddia var. İşte dördüncü e, Ukraynalı Trabzonspor'a geliyor mu diye de haberler yapılmış arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz kısa dönem içerisinde. Eğer oyuncu ile ilgili Viktor e, Tsygankov'la ilgili olarak yeni gelişmeler olursa demek ki orada Trabzonspor'un bir planlaması, en azından oyuncuyu kadroya katma anlamında bir gayretinin olduğunu net bir şekilde arkadaşlar göreceğiz. E, şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Yani inanın her gün şöyle başlıyoruz güne. Acaba bugün bir ayrılık olur mu? Biraz da videoları şu son birkaç gündür dikkat ettiyseniz biraz e, sabahtan şöyle diyeyim birkaç saat normal çektiğimiz saatlerden birkaç saat daha geriye doğru taşıdık. Hani olur da sabah bir gelişme olursa bir video çekip arkasından bir daha e, video çekmek durumunda kalmayalım. Üst üste böyle çok sık video olmasın düşüncesiyle biraz da bekliyorum ki bir kıpırdanma olur mu diye. Ama dün akşam dediğim gibi birkaç kişiyle konuştum. Birkaç yöneticiyle de görüştüm. İşte Muhammed Şam konusu oradan zaten e, çıktı. Bir gayret var, bir e, çalışma var ama kısa sürede sonuç verir mi ona bakmak lazım. Ama en büyük sorun herhalde benim anladığım kadarıyla arkadaşlar ekonomik sıkıntılar. Dün biraz e, şey oldu, belki video arasında e, es geçilmiş olabilir. Dün müjdeli bir haber verdiğimizde arkadaşlar bu e, S P K ile ilgili a, sermaye artırımı ile ilgili yaptığımız başvuru ile ilgili olarak son bir kap geldi biliyorsunuz iki gün önce ya da dün, dün geldi. Yani o kapta şunu anlatıyor. E, aldığım bilgide önümüzdeki hafta Trabzonspor'un kasasına e, sermaye artırımından ciddi bir rakam girecek ama üç nokta iki olmayabilir. Neden derseniz çünkü planlanan rakam üçtü, sıfır altmış dokuzdan alındı, bir elliden satıldı. Buna Trabzonspor itiraz etti. Usulsüzlük var diye biliyorsunuz S P K'ya bir itirazda bulundu. Beklentilerimizin biraz altında bir rakam da olsa Trabzonspor'u ekonomik anlamda rahatlatıp oyuncuların gitmesine en azından e, fesihlere yardımcı olacak. Alacağın oyuncuların da peşinatları ve bonservislerindeki ilk taksiti ödeyebilmek adına ciddi bir rakam girecek ama şunu da söyleyeyim, paranın büyük bir bölümü Başkan Ertuğrul Doğan'ın ifadesiyle arkadaşlar direktman vergi borcuna da gideceğini de sizlere söyleyelim. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.